Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun veya bu kanalı, bu videonun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Kurban kesilir, eti yerler, niyetler takvada. Ben bunu müzikli okuyayım, ses vereyim, belki besteciler beste yapar diye. Kurban Bayramı'nda yazdım. 17 2017 Haziran 2024'te yazdım. Yani bu Kurban Bayramı'nda dün yazdım. Bugün 18. Sabah namazından sonra bayram namazı kılınır, kılınır. Sabah namazından sonra bayram namazı kılınır. Hulusi niyetleri de Hak divana varılır. Hulusi niyetleri de Hak divana varılır. Allah emrine uyarlar, kurbanı da keserler. Allah emrine uyarlar, kurbanı da keserler. Kurban kesilir, et niye eğiler? Kurban kesilir, eti yerler, niyetler takvada. Kurban kesilir, et yiyilir, niyet takvada, niyet takvada. Gökçeoğlu der, gönülden sever, cemalını der. Gökçeoğlu der, gönülden sever, cemalını der, cemalını der. Yaratan adına gözlerim dolar, içim hoş olur. Yaratan adına gözlerim dolar, içim hoş olur. Yaratan adına gözlerim dolar, içim hoş olur. Aşkı yaşayan feda eder canı, aşkını bilir. Aşkı yaşayan feda eder canı, aşkını bilir. Kurban kesilir, eti yiyerler, niyetler takvada. Kurban kesilir, eti yiyerler, niyetler takvada, niyetler takvada. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. 75 30.